Muğla Büyükşehir Belediyesi Konservatuarı 2023-2024 Eğitim-Öğretim Yılı açılış töreni Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün'ün katılımıyla Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kültür Merkezi'nde yapıldı. Muğla'da 2015 yılında Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan Türk Halk Müziği, Türk Sanat Müziği, Türk Halk Dansları, Tiyatro, Bale ve Çocuk Korosu bölümleriyle öğrenci yetiştiren Muğla Büyükşehir Belediyesi Konservatuarı 2023-2024 eğitim-öğretim yılına Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen açılış töreniyle merhaba dedi. Konservatuar yeni eğitim-öğretim yılı açılış törenine Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün ev sahipliğinde CHP Muğla Milletvekilleri Gizem Özcan ve Cumhur Uzun ve çok sayıda vatandaş katıldı. Açılış töreninde Türk Halk Müziği bölümü dinletisi, halk dansları ve bale bölümü gösterisi izleyicilerle buluştu. Muğla Büyükşehir Belediyesi Konservatuarı 2023-2024 Eğitim-Öğretim Yılı açılış töreninde konuşan Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Osman Gürün, Muğla'nın yerel yönetimlerde konservatuvara sahip ender illerden biri olduğunu, kültür kenti olan Muğla'da konservatuvarla Atatürk'ün yolunda çağdaş, fikri, vicdanı, irfanı hür, sanatla iç içe nesiller yetiştirdiklerini belirten Gürün şöyle konuştu.
Büyükşehir olduktan hemen sonra konservatuvarı nasıl kurarız, nasıl geliştiririz, bununla ilgili çalıştık. 2014'te göreve geldik ama 2015 Kasım ayında konservatuvarımızı kurduk. Tabii güçlükleri, sıkıntıları ve gelişmesi için yaptığımız çabaları tahmin ediyorsunuz. Ama benim güvencim sizlerdiniz. Ben konservatuvarı kurarken Muğlalı'nın, Muğlalı hemşerilerimin, aydın cumhuriyetçi halkının buna yeteri kadar destek vereceğine ve onu büyüteceğine inancımdı. Ve çok şükür ki yanılmadım. Sizlerle birlikte büyüdük.